Değerli arkadaşlarım, yıllardan beri terörü ve terör örgütünü yalnızca kanlı eylemlerinden ibaret bir suç veya cinayet şebekesi gibi görmekten uzak bir anlayışla daha yukarıdan yorumlama ve değerlendirme çabası içinde olduk. Özellikle çağımızda terörizmin uluslararası karanlık projelerin etkili bir parametresi olduğu vahim bir gerçektir. Yine bu kapsamda terör eylemlerinin muhasım ülkeleri istenilen kıvama getirmek için kullanılan stratejik senaryoların kirli yüzü olduğu herkesin az veya çok malumudur. 40 yıldır kanlı eylemleriyle ülkemizin ilk gündemi haline gelen PKK terörünün bir sonuç değil bir vasıta, bir amaç değil bir araç olduğu bilinmektedir. Kurulduğu ilk yıllardan itibaren PKK'nın Türkiye üzerinde emelleri olan her devletin kullandığı, uluslararası ve hatta uluslararası bir baskı ve pazarlık aracı olarak şiddete ve teröre başvurduğu ortadadır. Millet varlığını kasteden PKK terörüyle mücadele ve teröristlerin imhası yıllardır en üst seviyede ve büyük bir fedakarlıkla sürdürülmüştür. Bu uğurda çok sayıda şehit verilmiş, çok sayıda vatandaşımız hayatını kaybetmiş ve yaralanmıştır. Terör örgütünün 2002 yılında kabul edilen siyasallaşma stratejisinde Kürt kimliğinin tanınması kapsamında yerel dilin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması birinci öncelikli hedef olarak ortaya konulmuştu. Halbuki Kürt kökenli kardeşlerimin terör örgütleriyle en küçük bağ ve bağlantısı olmamış, bilakis bölücü terör en fazla Kürt kökenli kardeşlerimin kanını dökmüştür. PKK Türk milletinin can düşmanıdır. Hiçbir millet evladı bu cinayet şebekesine müsamaha gösteremez, göstermemiştir. Tam tersini düşünen varsa da onlar da bu milletin şerefli bir mensubu asla olamayacaklardır. <clears throat> Yıllardır PKK terörüyle haklı ve meşru mücadelemize köstek olan, terörizmin çok sayıda can kaybına göz yuman uluslararası camia, İsrail saldırıları karşısında sessiz kalmayı tercih ederek ikiyüzlü siyasetini bir kez daha belgelemiştir.
PKK'nın siyasi talep listesinin ön sıralarında yer alan bazı konularda etnik bölücülüğün zemin kazanması ve köprü başını tutması bu tehlikeli anlayışın somut yansımasıdır. Eli kanlı, geçmişi kanlı terör örgütünün yıkımını hatırlamak istemeyenlere, terör saldırılarını kınamaktan imtina edenlere diyorum ki, unutuldu sanılmasın. Bütün şehitlerimizin acıları anılarımızda sıcaklığını korumaktadır. Aralarında bebeklerin de bulunduğu çoğu çocuk ve kadın olmak üzere PKK terör örgütü saldırılarında 20 Haziran 1987'de Mardin ili Ömerli ilçesi Pınarcık köyünde 30 kardeşimizin, 10 Haziran 1990'da Şırnak'ın Güçlü Konak ilçesi Çevrimli köyünde 27 vatandaşımızın, 1 Ekim 1992'de Bitlis'in Cevizdalı köyünde 30 insanımızın, 5 Temmuz 1993'te Erzincan'ın Kemaliye ilçesi Başbağlar köyünde 33 evladımızın, 24 Ekim 1993'te Erzurum'un Çat ilçesine bağlı Yavi beldesinde 33 masum hayatın söndürüldüğünü ve daha sayamayacağımız pek çoklarının hunhar eylemlerle, acımasızla katledildiğini hala hatırlıyoruz. Yıllardır süren terörle mücadelede güvenlik kuvvetlerimizin yanında yer alan ve devletimize bağlılıklarını hayatları uğruna ispat eden kahraman yöre halkını ve onların temsilcileri olan korucularımızı kutluyorum. Hayatlarını kaybetmiş olan tüm vatandaşlarımıza, tüm şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum. Ülkemiz 10 yıllar boyunca başka sahalara ayırması gereken maddi kaynaklarını haklı olarak ve yüksek meblağlarla terörle mücadeleye aktarmıştır. Yıllardır süren bu eylemlerin arkasındaki stratejik nedenleri, küresel aktörleri, yerli işbirlikçilerini, tarihsel köklerini ve emellerini dikkate almadan yapılacak analizlerin asla doğru olmayacağı kanaatindeyim. Bu açıdan PKK terörünü silahsız bölücülükten, bölücü faaliyetleri de bölgemizdeki küresel projelerden bağımsız düşünmek ve birbirinin içinden çıktığını görmeden tek tek ele almak hepimizi yanlış sonuçlara ve yanlış sebeplere götürecektir.
Aslında kökleri Osmanlı İmparatorluğu'na kadar dayanmasına rağmen bugünkü haliyle 1984 yılında ortaya çıkan bölücülüğün silahlı boyutu PKK terör örgütünün yıllar içinde aldığı boyut ve şekil terörizmi Türkiye'mize de içine alan bir projenin parçası haline getirmiştir. Yalnızca son 40 yılın Irak coğrafyasındaki gelişmelerine baktığımızda PKK terörünün arkasında Türkiye üzerinde hesabı olanların tamamının isimlerini görmek ve az evvelde ifade ettiğim gibi arka planda yer alan ülkeleri bulmak mümkündür. Devletin terörle mücadeleden sorumlu veya yetki verilmiş resmi makamlarının zaman zaman bunları dile getirdiği ve hatta şikayetçi olduğu hatırımızdadır. Türkiye, PKK'nın ve bölücülüğün arkasındaki küresel aktörleri bilmesi ve görmesiyle son yıllarda tepkisini en üst düzeyde göstermiştir. Milli güvenliğimizi bu denli etkileyen bir meselede bölücü örgüte verilen açık veya gizli dış desteği muhatap ülkelerin yüzüne çarpmaktan da kaçmamış ve çekinmemiştir. Tarihi şark meselesi dediğimiz emellerin peşindeki küresel aktörler tarafından bölücülük ve silahlı uzantılarının çok maksatlı ve çok destekli bir uluslararası yıkım enstrümanı olarak kullanılması alenileşmiş bir Haçlı operasyonudur. Amerika Birleşik Devletleri'nin komşumuz Irak'a yönelik iki ayrı savaşın siyasi sonuçlarını sebepleriyle birlikte analiz ettiğimiz vakit karşımızda yıllardır Türkiye'yi bir kıvama getirmek için kullanılan bölücülük ve bölücü terör saldırıları görülecektir. Gelişmeler ülkemizi ve bölgemizi tanzim etmek isteyen küresel gücün uzun vadeli ve bizim için felaketle sonuçlanacak bir senaryoyu sahnelediğini bütün çıplaklığıyla ortaya koymuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK-YPG ile ilişki ve irtibatının saklanacak bir yönü de kalmamıştır. Kaldı ki devletimizin arşivleri PKK ile Avrupa, PKK ile ABD arasındaki ilişkileri doğrulayacak, sağlamasını yapacak bilgi ve belgelerle doludur. Türkiye hiç kuşkusuz bu alçak ilişkileri görmezden gelmeyecek, içten içe ve adına sözde dost dediği müttefikler tarafından altının oyulmasını seyirci kalmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi her zaman milletimizin huzur ve güvenliğine musallat olan PKK terör örgütüyle etkili ve anlayacakları yöntemlerle mücadeleyi savunmuştur. Bu konuda hükümetlerin ihtiyacı olan her desteği vermeye hazır olduğunu da her ortamda açıklamıştır.